Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Deste seçmeli bir açılımla karşınızdayım. Bu açılımda kısmetinde kim var, nasıl biri, bununla ilgili bir tarot okuması söz konusu olacak. Şu birinci destem, şu da ikinci destem. Eğer ki tercih yapmakta zorlanıyorsanız videoyu duraklatın. Çok acelemiz yok. Tüm günler bizim. Herhangi bir zaman diliminde de açıp izleyebilirsiniz. Nasıl bir aşk diliyorsanız ya da nasıl bir aşk hayal ediyorsanız, nasıl bir evlilik, nasıl bir ilişki ise o kısmetinizdeki, kaderinizdeki kişiyi hayal ederek, imgeleyerek tercihinizi buna göre yapın. Yani onu çağırın, hayalinizdeki ilişki boyutu nasılsa. Tercihinizi yaptıysanız eğer ben hemen birinci destemle başlıyorum okumama. Bakalım aklımızdaki kişiler kimler? Bir kere sizinle duygusal bir başlangıç yapacaklar bu insanlar. Hemen diğer kartlarımı da desteklemek istiyorum. Umarım net şekilde görünüyordur. Şunu şöyle alsam daha iyi görünecek. Evet. Bu insanı hemen <laughs> ne şekilde karşılaşacaksınız gibi soruyorsunuz. Sanki böyle bir alışveriş durumuyla karşılaşabilirsiniz ya da bir yere ziyaret ederken. Evet, şunlar çok güzel geldi. Burayı fazla mı çekmişim diye düşündüm. Bu insan ve siz belki uzun süredir yalnızsınız. Ve yalnızsanız eğer sanki karşılıklı olarak vermiş olduğunuz enerji bu yalnızlığınızı paylaşacağınız ya da bu konuyla ilgili bir araya gelip tamamen bütünleşebileceğiniz bir insandan söz ediyorum. Sizin için çok güzel geldi. Çok şanslısınız. Kısmetindeki insan kim? Şu an bu bir şeyleri öğrenme aşamasında, kendi hayatıyla ilgili bir inziva sürecinde olduğunu söyleyebilirim. Ve kader kartı geldi. Çok güzel. Yani o sizin kaderinizdeki kişi ve sizi adeta çağırıyor. Şu an sizi bekliyor. Hayatında kimse yok ve sizinle ilgili duygusal bir başlangıç yapacaktır bu kişiler. Ve hemen aşk mesajlarına geldi. Bir flört ve bu size şey gelecek yani neşeli enerjileriniz karşı tarafa da yansıyacak. Belki dediğim gibi bu arkadaştan yardım alma durumu söz konusu ya da bir arkadaşın vasıtasıyla tanışıp buluşabilirsiniz. Şu aşk mesajlarınız şurada kalsınlar. Evet, şurada kalsınlar. Kartlarımız göründüğü kadar.
Bu kişi kim diye sorduğumuz zaman bir kere çok güçlü bir insan. Koç, aslan, yay enerjilerine sahip. Maddi anlamda oturaklı, olgun yapısı belki sizden biraz yaş olarak büyüktür ya da dışarıya yansıtmış olduğu enerji budur. Kesinlikle kendi potansiyelinin farkında, iletişim becerisi son derece yüksek, her şeyin farkında ve birçok konuda tecrübe sahibi olmuş bir insan ve size duygularıyla bir adım atacak. Belki çok fazla bu insanda ego çalıştırdığını görebilirsiniz. Kibri çok fazla yüksektir. Ve bunları bırakıp sizinle bir yuva kurmak, bir araya gelme enerjisi söz konusu. Bazılarınız için bir yol ayrımı, yani bir yol uzaklık mesafesi, kültürel farklılıklar, dini farklılıklar, bu belki de belli bir süre bir çatışmaya dönüşecek ama bu engelleri kıracağınızdan bahsediyor. Yani bu insan kaderimdeki, kısmetimdeki kim dediğiniz insan sizden çok farklı yapıya sahip. Hem maddi anlamda hem de kültürel, bilgi, eğitim anlamında farklı farklı eğitim alanlarına sahipsiniz. Belki biriniz son derece mantık yürütürken diğeriniz işin duygusal tarafıyla ilgileniyordur. Hani matematik ve edebiyat biliminin bir araya gelmesi gibi tamamen farklı renklere sahip, farklı özelliklere sahip iki insanın bir araya gelmesi ve ortak noktada, yani bir yuva kurmada buluşması, genişlemesi ve büyümesinden söz ediyor. Çok azı için ise şu durum söz konusu. Sanki bu insanda zaman zaman bir başlangıç, ilişkiniz bir başlangıca gitse bile çok azınız için sanki ilerleyememiş bir ayrılık durumu söz konusu olmuş. Ancak sonrasında ise diyor sizin için dediğim gibi ikilemde kalma durumu söz konusu olmuş. Yani kaderinizdeki insanla bazılarının şu an küs, ayrı olabilmeleri çok yüksek. Taraflar ayrılmışlar. Hani bir uzaklaşma durumu söz konusu olmuş ve şu an sanki bazılarınız birbiriyle konuşmuyor. İletişiminizin kopuk olduğundan bahsedebilirim. Ama bu sizin kaderinizdeki insan ve bu bir döngü. Bu döngü değişecek çünkü kutlamalardan ve bütünlükten bahsediyor. Ve bu insan sizin kaderinizdeki insan. Hani evet, ne kadar bir ayrılma, vedalaşma durumu söz konusu olsa bile bu insan size tekrar gelecek. Çünkü bazı şeylerle ilgili kararsızlıkta kalmış. Tekrar yeniden bir başlangıç söz konusu olacak ama bu çok az, yani çok az bir enerjiden bahsediyorum. Hani bazıları için bu durum söz konusu olabilir. Yeni bir başlangıç yapma ve bu yeni başlangıç sonunda da bu yalnızlığın bitmesi. Dediğim gibi bu değişecek durum yalnızlık da olabilir. İkiniz şu an yalnızsınızdır. Hayatınızda kimse yok. Ve tamamen birbirinizi bulduğunuz anda bu şey objesi düştü. Onu alacağım. <laughs> Birbirinizi bulduğunuz anda Tekrar şey yapabilirsiniz. Nasıl bulursunuz noktasında işte şu kadar. Bunu nasıl bulabilirsiniz noktasında eğer şu an hayatınızda biri yoksa bir kesinlikle yolculuğa çıkma ya da bir alışverişe çıkma, bir yere seyahat etme. Bu seyahat sırasında ise bu insanla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Mesleği nedir diye bir soru sorduğumuzda ise bu insan sanki işte alım satım işleriyle uğraşan, ticaret, tüccar, alım satım işleriyle ilgilenen, yani sıcak para akışı sağlayan birinden bahsediyoruz. Çok fazla bakalım burçları ne olabilir? Çok olgun, dediğim gibi çok bilgi birikimine sahip bir insan. Şu an sizi belki de uzaktan gözetliyor, izliyor bu ve doğru hamleyi yapmak isteyecektir. Sizden çok fazla tecrübe sahibi olduğunu söyleyebilirim. Çok yansıtmış olduğu enerjiler eril yani. Şu desteği izleyen insanların hani eril bu aklındaki kişiler ya da kısmetindeki kişiler eril enerjilere sahiptir. Yani şey yönü daha baskıcıdır. Yani bir şeyleri yaptırma, daha çok kendi söyledikleri olsun ve kendi söylediklerinin dışına kimsenin çok çıkmasını istemiyorlar. Yani bu kişiler dominant yapıya sahipler, böyle baskın. Sanki dediğim gibi bazıları için uzaklaşma ya da mesafe durumu söz konusu olmuş olabilir. Sanki farklı bölgelerde, farklı şehirlerde ya da farklı ülkelerde, hani deniz aşırı bir ülke de olabilir ya da farklı şehirlerde bir ilişki durumu söz konusu. Bu insan uzak ya da uzaklardan size doğru geleceğinden bahsediyor. Dış görünüşün özellikleri ama çok genç bir yapısı var. Yaşı olgun olmasına rağmen çok genç enerjilere sahip ve çok kararsız kalabilir bazı noktalarda. Aynı zamanda size karşı çok istekli ve çok atak olacaktır. Saçları siyah, biraz uzun, seyrek değil açıkçası bu insanın gür bir saçları var. Sonra renkli gözlü, açıkçası böyle kumral, mavi, beyaz tenli, açık tenli birinden bahsediyorum hayatınıza girecek olan ve uzun süredir yalnız, yani bir ilişkisi yok bazıları için. Ama şöyle ayrılma durumunuz söz konusu ise ayrılmışsanız bu insan hala yalnız ve hayatında kimse yok. Eğer bir ayrılma durumu söz konusu değilse kısmetinizdeki kişi çok uzun süredir yalnız, uzun süredir hayatında bir ilişki yaşamayan, ilişki formuna dönüşmemiş, belki bir şeyler yaşamıştır. Ama çok enerjileri şey geldi. Nasıl söylesem, çok yönlü bu insan, böyle onu söyleyeyim, çok yönlü. Hemen her konuda bilgi sahibi ve bir yuva kurmak istiyor. Belki bazı noktalarda çatışabilirsiniz siz başlangıçta. Bazı konularda çatıştıktan sonra, yani bu çatışma sürecinden sonra belki bir ayrılma durumu, bir düşünme süreci olacak. Sonrasında ise tekrar ilerleyeceksiniz.
Birinci alternatif şu yani. Bir ilişkiniz var, ayrıldınız. Sonrasında ise yeniden barışacaksınız. Bir ilişkiniz yok ise bu insanla karşılaştıktan sonra şey olabilirsiniz. Bir kısa süreli çatışma durumu, farklılıklara dair uyuşmazlıklar söz konusu olsa bile sonrasında bir barışma durumu söz konusu. Ve çok azınız içinde, yani artık bu kesim hangisi ise bir yol, yol diyorum ya. Çoğunuz için açıkçası bir yol ayrılık mesafesi durumu söz konusu. Ama ara ara bir her iki grup için de söylüyorum, bir tartışma ve bu tartışmanın kaynağı yönlerini şaşıran iki insanın, yani yönleri farklı olan iki insanın bir arada buluşmasından söz ediyorum. Ama diğer tüm özellikler birbirine benziyor. Bu insanın niyeti ciddi ve size evlilikle gelecek. Çünkü kaderinizdeki, kısmetinizdeki insan bu bir düğün, bir kader simgesini şey yaptı. Kader döngüsünden bahsetti. Kesinlikle bu insanın yeniden bir başlangıç yapmaya dair duygu ve düşünceleri var ama hemen harekete geçmeyecek. Yani bir süreci var. Belki tanıştığınız, karşılaştığınız zaman bu insan birden size duygularını açmayacak. Çünkü duvarlarını yıkması biraz zaman alacak bu insanın. Duvarlarını yıktıktan sonra, yani şu bekleme süreci, yalnızlık sürecini belki de yıkabilir. Yalnızlık sürecini kırdıktan sonra sizin bulunduğunuz yere gelebilir ya da siz onun bulunduğunuz yere gelebilirsiniz. Ama dediğim gibi böyle uzaklardan bir yerden bir insanla tanışmanız, buluşmanız, ilişki yaşamanız ve evlenmeniz söz konusu bu deste için. Hemen harf çekelim. Süreye bakıyorum. Süre bayağı şuradanmış harflerimiz. Haydi. Burçlar hemen hemen tüm burçların enerjisine sahip. Şey olabilir. Koç, Aslan, Yay burcu, yani ateş burcuna sahip olabilir bu kişiler. Yaşça biraz olgunlar açıkçası. Ama maddi anlamda kendilerini yeterince çalışmışlar, uğraşmışlar. Bir lider, şef rolündeler. Beraber çalıştıkları insanlarla onları yönetebilme kabiliyeti çok yüksek bu kişilerin. Patron olabilirler ya da öyle bir izlenimleri var bu insanların. M ve V çıktı. F ve H çıktı. A ve Z. H ve J harfleri çıktı. Bir tane daha çekmek istedim. Ş ve T. İsminde, soy isminde ya da ikinci isminde bu harfler mevcut. Hangi zaman diliminde karşılaşabilirsiniz gibi bir şey verdiğim zaman 7, 7'ye dikkat edin açıkçası ve 6'lı zaman dilimlerinde bu insanlarla karşılaşabilirsiniz. Çok ayın ortaları gibi, hangi ayda izliyorsanız o ayın ortaları gibi böyle biriyle karşılaşabilirsiniz. Çok genç enerjileri olan bir insan açıkçası ve dediğim gibi bazıları için de çok az içinde sarışın olabilir bu, böyle sarışın mavi gözlü. Bazıları için ise renkli gözlü, esmer, yani beyaz tenli ama saçları koyu renkli birinden söz ediyoruz. Bu kişiyle başka ne olabilir? Bir dediğim gibi bir yuva kurma size bu adımla gelecektir. Yani küçük küçük adımlar başlangıçta yani niyetini belli etmese bile sonrasında size bir evlenme teklifi ve bununla gelme gibi bir düşüncesi olacak. Bu şekilde bekliyordur. Öncelikle hemen sizi analiz edecek, izleyecek, gözlemleyecek, nasıl biri olduğunuzu, özelliklerinizin neler olduğunu keşfettikten sonra çok detaycı birinden de söz ediyoruz. Çok akıllı biri aynı zamanda. Bunların hepsini biriktirdikten sonra size doğru gelecek, sizin kapınızı çalacak ve size niyetinin ne olduğunu söyleyecek. Biraz bekleyeceksiniz açıkçası. Uzun zaman bir bekleme süresinden de bahsedebilirim burada. Bekleyeceksiniz, bekleyeceksiniz ve en sonunda bu insan niyetinin halis olduğunu ve yalnızlıktan bıktığını, hani ışığın gidecek yönünü artık belirlemek istiyor yani. Artık bir yalnızlıktan çıkmak, kurtulmak düşüncesi içerisinde aklınızdaki kişiler. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız yapmanız gereken şey hemen kanalıma abone olup yorum yapınız. <laughs> Böylelikle tez zamanda kısmetinizdeki, kaderinizdeki insanlarla buluşup kavuşur, mutlu olursunuz dedikten sonra hemen ikinci destemle başlıyorum. Evet, bakalım ikinci destemizdeki insanlar kimdir, nedirler? Ho. <laughs> Şimdi hemen burada şey vardı. Bazen diyorlar ki biz yeni bir ilişki, yeni bir kısmet arıyoruz. Ama burada mesela geçmiş enerjilerden çok fazla kurtulamadığınız için kartlar da enerjileri yansıttığından dolayı bu yüzden bakar mısınız? Burada tamamen geçmişinizdeki bir insanın ve belki de bu bir kalp kırıklığına sebep olmuş, kalbinizi mi kırmış, incitmiş. Böyle bir kişinin sizin kaderinizdeki kişi olduğunu ve şu anki ilişkinizin belirsiz bir süreç içerisinde olduğunu söyleyebilirim net bir şekilde. Yani bu desteği izleyenler eğer geçmişlerinde herhangi bir gelecek kimse yoksa ya da öyle bir beklentileri yoksa açıkçası size göre değildir. Dediğim gibi sizin ilişkiniz içerisinde evet bir başlangıç var. Ama bu başlangıç durağan, henüz dinlenmek köşesi. Sanki iki kişi yorgun bir savaşçı dinleniyor, zamanı var bir yerlere adım atmak, hareket etmek için.
Hemen aşk mesajlarına bakalım. Aldatmaca, kontrolü bırak. Bu sizin aranızdaki durum şey olacaktır arkadaşlar. Kendiliğinden çözülecek. Yani spontane akışına bıraktığınız zaman rüzgar bu insanı sizin kapınızın önüne getirecektir. Bir aldatmaca, rol durumu, maske takma durumu söz konusu. Sanki bu insan size duygularını falan belli etmemişse, açmamışsa bile bu taklitçiliğinden uzaklaşacağını söyleyebilirim. Kartların devamına baktığımız zaman katılım, tecrübe etmek ve bak çok nadir, çok şey geldi. Şu an bak kartları sizinle beraber açtığım için sizde çok yoğun geçmiş enerjiler var. Yani geçmişteki bir insan sizin kaderinizdeki, kısmetinizdeki kişi açıkçası. O sizin kapınızı çalacak. Onunla beraber bir yuva kuracaksınız. Tamir etmek ve bu kişi size bir şeyleri onarıp size doğru geleceğinden bahsediyorum. Ve test şu an ama çok şey geldi. Bakar mısın? Sanki şurada birini bekliyor. Beklenen haber bir şekilde ulaşacak. Yani bir iletişiminiz yoksa bu insanla bir iletişim durumu söz konusu olacak ve bu iletişimle beraber sizin bazı şeyleri onarıp tamir edeceksiniz. Bu şekilde karşılaşacaksınız bu insanla açıkçası. Geçmişinizdeki birinden bahsediyorum. Çok çok fazla geçmiş yaşantılar, tecrübeler ve maske takma, rol yapma, duygularını, hissiyatlarını belli edememe veya kapatma durumu söz konusu oldu. Şimdi sizin için hikayenin özeti. Birincisi bu kişiler kılıç enerjisine çok fazla sahipler. Hemen burçlardan bahsetmek istiyorum. İkizler, kova, terazi olabilirler. Balık, akrep, yengeç burcu nasıl mensup insanlardan söz ediyoruz. Kesinlikle enerjileri bu yönde. Çok az aslan burcu enerjisi var. Sanki aranızda böyle bir iletişim durgunluğu söz konusu olmuş. Sizin için tek bir hikaye var. O da bu. Böyle ne bileyim konuşulmaması gereken, susmanız gerektiği yerde tartışmışsınız. Bu insan daha çok belki sizi kırmış, incitmiş ama siz bu insanın bu tavırlarına karşı daha yumuşak davranmışsınız. Çünkü şurada biri çok öfkeliyken, öfkesini bastıramazken karşı taraftaki insanın daha sakin, sanki bir aslanı ya da bir canavarı <laughs> artık neyse onu dinginleştirdiğini ve ehilleştirdiğini görüyoruz. Yani bu insan siz şeyde düzeltebilir, yontabilirsiniz de açıkçası. Böyle bir enerji de söz konusu. Şöyle fevriyken aniden hareket edip öfkelenebilir. Nerede nasıl hareket etmesi gerektiğini bilemezken siz bu insanı törpüleyeceksiniz ve birçok yönünü kapatacak, düzenleyeceksiniz. Sanki onu baştan yaratacaksınız. Çok bu insan sizi duygusal anlamda sizi çok özlüyor ve sizin eksikliğinizi hissediyor açıkçası. Belki geçmişte sizin ona karşı göstermiş olduğunuz ilgiyi kendini kapatmış, istememişse bile şu an bu durumu çok fazla özlüyor, çok fazla gelmesini istiyor. Bir nostaljik hava söz konusu.
Ve bir aldatılma, ihanet de söz konusu olabilir. Bu insan sizin kalbinizi kırmış, kalbinizi kıracak hareketler de bulmuş. Şu an sizin süreciniz açıkçası ilişkiye dair belli değil. Hani ne yapacağınızı, ne yola gideceğinizi bilmiyorsunuz. Net olmayan iki değneğin iki ucu da <laughs> kırık diyebileceğim bir noktada bir ilişki yaşıyorsunuz. Ama bu insan gelecek ve bu bir resmi şekilde gelecek. Yani bu ikisinin ardı ardına gelmesi ama şu an bir dinlenme sürecinin zihni içerisinde, düşüncelerinde bu var. Çünkü kartlar böyle geldi. İsterdim ki şöyle bir açılım yapmak. Hani evleneceğiniz kişinin, şu anda evleneceğiniz kişi, kısmetinizdeki kişi size bir adım atmak, resmi bir ilişki başlatmak anlamında istekleri var. Ve çok dediğim gibi şey bir insan bu. Biraz kurallara bağlı, toplumsal kuralları çiğnemek istemeyen ve bu yönde hareket etmek isteyen bir insan. Hani evlilik ise beraber yaşamayalım da öncelikle işi resmiyete döküp evlenelim gibi bir düşüncesi var. Ya da toplumun kabul etmediği bir durum söz konusuysa bu insan bunu artık önünü kapatıp kırmak isteyecektir. Şu an ise dediğim gibi bu noktada bu kişiler bir karar verecekler ve bu belirsizlik sonlandıktan sonra bu kısmetinizdeki, kaderinizdeki kişiyle tekrar bir araya gelme, tekrar buluşma söz konusu olacak. Bunlar kimler dersek sanki şu an teselliye ihtiyaçları var, hüzünlüler ve hataları var. Size karşı hata işlemiş, yanlış yapmışlar. Sanki bir şeyleri dikmek istiyorlar, yırttılar. Bir terzi gibi, bir şey gibi. Nasıl söyleyeyim? Bu şeylerde çalışan marangoz muyum? Bilmiyorum, tamirhanelerde çalışıyorlar ya, çok bilemedim. Bir eksik bir parça var, kırmışlar. Tabii ki kırılan şey eskisi gibi olmaz ama bunlar bunun için çok fazla uğraşacak. Tekrar sizin kalbinizi kazanmak için size bir hediyeyle gelebilir, size bir şeyler armağan edebilirler. Amaçları hatalarını telafi etmek ve siz de bu geçmiş yaşam ve geçmiş bağlantılardan tamamen kurtulacaksınız çift taraflı olarak. Çünkü bu bir tecrübenin ürünüdür açıkçası. Hani bu ilişkiyi siz tecrübe ettiniz. Sanki şeyleri de geliyor. Burada 3, şurada da bir 3 var. Bir bölünmüşlük söz konusu sizin için. Kalbiniz ya da bu insanı paylaşma durumu söz konusu olmuş. Bu süreç belirsiz ve belirsiz olduğu için de ikiniz ilişkinizin önünü göremiyorsunuz. Şimdi nasıl biri dediğimiz zaman çok fazla şu aralar mantık çalıştıran, mantığıyla hareket eden bir insan var. Size karşı duygularıyla hareket etse bile genel anlamda mantığıyla hareket ediyor ve bazen ise söyledi, hani dili Dilin kemiği yok ya, aynen bu cinsten bir aklınızdaki kişilerden bahsediyoruz ya da kaderinizdeki kişilerden bahsediyoruz. Evet, bir adım olacak, çok ufak bir adım olacak. Belki siz bunun adım olduğunu bile <laughs> anlamayacaksınız ama bu insan düşünürken, uyurken, yatarken, dinlendiği zaman ya da kendi başına olduğu zamanlarda hep sizi düşünüp hep sizi aklınızdan geçiriyor. Dörtlü zamanlar ve altı zamanlara dikkat edin. Bu zaman diliminde özellikle 4, bir zaman diliminde bir barışma, bir araya gelme, bu insandan bir haber alma durumu söz konusu olacaktır sizler için. Hemen harf çekip sonrasında ise devam etmek istiyorum. Şu kartlarım şöyle gelmişse size. Bakalım bu kişiler nelermiş. Meslekleri resmi bir kurumlarda çalışma, HP geldi ya da II geldi. U ve T, Z ve F. 4 tane çekmek istedim buraya. Bu kadar. <laughs> Evet, devam edecek olursak bu insanlar çok böyle çabuk hata yapabilen birileri oldukları için meslekleri de daha çok buna yönelik. Bir şeyleri onarma, tamir etme, el becerisine dayanan işlerle uğraşabilirler. Resmi kurumda bazıları çalışıyordur. Böyle çok hiyerarşi, kuralcı, despot yapısı vardır. Onu kırmak zordur. Yani zor bir ebeveyn olabilirler bu insanlar. İlişkide de sizi bazı zor durumlara bırakabilirler. Çünkü çok kontrolcüdür ve kontrolcülüğü bırakamazlar. Hani ne giydin, ne yedin, ne içtin, şu saatte gel, burada çık gibi sizi kontrol etmeye ve sizi çok fazla sıkabilirler bu anlamda bu kişiler. Belki ayrılma sebebiniz de bu olabilir. Yani çok kontrolcü olmak, tüm şeylerin, kapıların anahtarı onda olsun. Sadece o izin verdiği zaman dışarı çıkabilin. Dış görünüşünde de nasıl bir yapıya sahip? Çok klasik bir giyim var bunların. Hani sportif değil, klasik, toplumun kabul ettiği, gördüğü bir giyimleri vardır. Sıradan.